Geçen yıldan beri Putin karşıtı birçok gösteriye tanık olan Rusya'da binlerce kişi siyasi tutukluların serbest bırakılması talebiyle yürüdü. Yürüyüş olaysız bitti. Konvoyun önünde tahliyeleri istenen tutukluların portreleri taşındı. Bunlar arasında iş adamı Khodorkovski de bulunuyordu. Putin'in en etkin muhaliflerinden Navalny ve Nemçev geçen yıl 6 Mayıs'taki olaylı gösteride gözaltına alınmıştı.
На его распилиаду.
Yolsuzluğa bulaşmış olimpiyatlara Avrupalı liderlerin gelmemesinden Putin'in ödü kopuyor. Sporcular gelse de liderlerin gelmemesi lazım. Baskının tam zamanı.
Наших ребят.
Yaka kokartlarında 6 Mayıs tutuklularına özgürlük yazısı dikkat çekti. Taşınan pankartlardaki sloganlardan biri de Putin tutuklansın oldu.
Нельзя,
Kanunsuzluğun egemen olduğu bir ortamda insan evinde oturamıyor. Yetkililer sınır tanımıyor. Masum insanlar parmaklıkların arkasında, suçlular yargıç konumunda.
а виновные их судят.
Geçen yıl 6 Mayıs'ta düzenlenen Putin karşıtı gösteride polisle göstericiler arasında olaylar çıkmış. Ünlü rejim muhalifi Alexei Navalny tecilli 5 yıl hapse mahkum olmuştu.